Merhaba, şimdi kendimle böyle baş başa ne yapacağım kanalına hoş geldiniz. Ben Can, bu kanalda okuduğum kurgu ve kurgu dışı metinlerden bahsediyorum. Bu bölümde Delidolu Yayınlarından Hasan Can Utku çevirisiyle yayımlanan Vaat isimli romanı ele alacağız. Vaat benim Damon Galgut'tan okuduğum ilk kitap. Galgut'ın kitaplarının bir kısmı Yapı Kredi Yayınlarından çıkmaya devam ediyor. Sahtekar, İyi Bir Doktor ve Yabancı Bir Odada isimli romanlarını Yapı Kredi Yayınlarından temin edebilirsiniz. Delidolu Yayınlarındansa Taş Ocağı ve Domuzların Güzel Çığlıkları adlı kitaplarına ulaşabilirsiniz. Bugün ele alacağımız Vaat bir süredir okumak istediğim kitaplardan biriydi. Geçen sene çalıştığım okulda kurduğum kitap kulübünde de heyecanla seçilmesini bekliyordum. Fakat bu sene kulübümüzün konseptini değiştirdik ve ben de Vaat'i daha fazla bekletmek istemedim. Her zaman yaptığımız gibi gelin önce yazarımızı biraz yakından tanıyalım, ardından da metnimizi incelemeye başlayalım. Damon Galgut, on iki Kasım bin dokuz yüz altmış üç Güney Afrika doğumlu. Güney Afrika'nın idari merkezi olan Pretoria'da dünyaya gelen yazarımız, Cape Town University'de drama eğitimi alıyor. Galgut, dilimize günahsız bir mevsim olarak çevirebileceğimiz ilk romanını henüz on sekiz yaşında yazıyor. Bir sonraki kitabı ise kısa öykülerden oluşan Küçük Varlıklar Çemberi adını taşıyor. bin dokuz yüz doksan bir yılında yayımlanan romanı Domuzların Güzel Çığlıkları'yla Central News Agency Edebiyat Ödülü'ne layık görülüyor. Taş Ocağı ise bin dokuz yüz doksan beş yılında yayımlanıyor ve roman bin dokuz yüz doksan sekiz yılında bir filme uyarlanıyor. iki bin üç yılında İyi Bir Doktor adlı romanı yayımlanan Galgut'un ünü Güney Afrika sınırlarının dışına yayılmaya başlıyor. Eleştirmenler tarafından övgüyle karşılanan İyi Bir Doktor, iki bin üçte Booker ödülüne de aday gösteriliyor. Aynı zamanda yine aynı yıl Commonwealth Yazarlar Ödülü'ne layık görülüyor. Garip Bir Odada adlı romanıyla iki bin on yılında yeniden Booker ödülü adayı oluyor. iki bin on dört tarihli Arctic Summer isimli romanında farklı bir kurgu tarzı deneyen Galgut, Forster'ın hayatını odağa alarak biyografiyle kurmaca arasında gezindiği bir metin inşa ediyor. Bu romanıyla Walter Scott ödülüne de aday gösteriliyor. Pek çok kez Booker ödülüne aday gösterilen yazarımız nihayet iki bin yirmi bir yılında bugün ele alacağımız Vaat isimli romanıyla bu ödülün sahibi oluyor.
Kendisiyle ilgili araştırma yaparken şu bilgiye de rastladım. Nadine Gordimer ve Coetzee'nin ardından Booker ödülünü kazanan üçüncü Güney Afrikalı yazar oluyor. Galgut bir röportajında vaadin ana temasının zaman olduğunu söylüyor. Birazdan metni incelerken bunu daha iyi anlayacağız efendim. Romanın konusu da yine onun belirttiği üzere şöyle ortaya çıkmış. Galgut'un bir arkadaşı bir sohbetleri sırasında ailesinden hayatta kalan son kişi olarak annesinin, babasının, kız ve erkek kardeşinin cenazesine katılmasını ve yaşadığı süreci anlatmış ona. Bu romanın fikri de böyle ortaya çıkmış. Yine yazarımız hakkında yaptığım araştırmalarda kendisinin kırtasiyeye oldukça meraklı olduğunu öğrendim. Bir kırtasiye meraklısı olarak bu ortak nokta çok hoşuma gitti. Galgut aynı zamanda yoga ile de içli dışlı bir yazarmış. Bunu Vaat'teki yoga hocası Moti karakteriyle de görebiliyoruz. Evet efendim, yazarımızın hayatını, edebi kariyerini şöyle bir mercek altına aldık birlikte. Şimdi gelelim metnimizin kendisine. Öncelikle orijinal ismi The Promise olan romanımızın dilimize söz yerine vaat olarak çevrilmesi çok hoşuma gitti. Söz sanki ifade etmek istediği manaları yeterince tanımlayamıyor. Fakat vaat bambaşka bir yerde duruyor, daha derin bir kelime gibi geliyor bana. Bu nedenle vaat şeklinde çevrilmesini çok yerinde buldum. Vaatte bir ailenin hayatına konuk oluyoruz. Güney Afrika topraklarında bir çiftlikte yaşayan beyaz ve varsıl bir aileyi merkeze alıyoruz. Aile zamanında atalarından kalan topraklarda kendilerine miras kalan bir çiftlik evinde geniş bir arazide yaşıyor. Metnimiz dört aile üyesinin hayatına dört ayrı bölümde odaklanıyor. İlk bölüm annenin vefatıyla açılıyor. Uzun süredir hasta olan ve ölümü beklenen annenin vefatının ardından aile bireyleri adeta kendilerini yeni bir aile dinamiği içinde buluyor. Abi Anton asker olarak görev yaptığı yerden izin alıyor ve asla özdeşim kuramadığı bu aile evine cenaze nedeniyle geri dönmek zorunda kalıyor. Ortanca kardeş Astrid ise henüz gençliğe yeni adım atmış ve erkek-kadın ilişkilerine merakı hasebiyle uçarı bir genç kız portresi çiziyor. Evin en küçüğü Emor ise henüz ilkokul çağında, yaşananları gözlemliyor fakat ne yapması gerektiğini de tam olarak kestiremiyor. Yalnızca babasının annesine verdiği bir söz çınlıyor kulaklarında, bir vaat. Çiftlik arsasının bir ucundaki o küçük evi yıllardır aileye hizmet eden, anneye de hastalığı boyunca bakmış olan siyahi kökenli Salome'ye vermesini istediğini söylüyor annesi, henüz ölmeden önce. Bu vaat annenin ölümünden sonra yalnızca babanın ve küçük kızın bildiği bir sır olarak yıllarca sandıkta kilitli kalıyor.
Salome, Emor ile aynı yaşlarda olan oğlu Lucas ile hayat mücadelesi veren ve uzun yıllardır aileye hizmet eden bir kadın olarak çıkıyor karşımıza. Annenin ölümü sonrası halanın müdahil tavırlarıyla birlikte aile bireyleri kendilerini dağılmak üzere olan bir sınır çizgisinde buluyor adeta. Bunun üzerine hep düşünmüşümdür. Bir aileyi ayakta tutanın hep bir anne ya da bir kadın olduğunu gözlemliyorum. Özellikle aile birliğine önem veren doğulu toplumlarda kadının toplum hayatı içindeki yeri önemsenmezken, aile birliğini sağlayan temel yapı taşının da aslında kadının kendisi olması amansız bir çelişki yaratıyor. Annem ve babam ayrı olduğu için ve babamı da hayatımda iki üç kez öyle rastlantı eseri gördüğüm için çocukluğumdan beri bunu çok net bir şekilde gözlemleme imkanım oldu. Evimiz annemin arkadaşları ve komşularıyla hep şenlendi. İki kişilik ailemizde okuldan her geldiğimde ya da akşamları çay kahve sohbetleri yaptığımızda muhakkak misafirlerimiz olurdu. Onların varlığı bana aile sıcaklığını anımsatırdı. Hatta hiç unutmam, Ramazan aylarında iftara misafir gelen komşularımız özellikle yaz mevsimine denk gelen dönemlerde sahura kadar bizde kalırlardı. Mutfağımıza açılan bahçemizde oturur, sahur vaktine kadar sohbetin tadını çıkarırdık. Bizim evimizin kapısının kilidine bağlı bir ip vardı. Dışarıdan sarkıtırdık ve ben mahallede oyun oynamaya çıkıp eve geri dönmek istediğimde anahtar kullanmak zorunda kalmazdım. Dışarıdan ipi çekerdim ve kapı açılırdı. Hatta şöyle ki bazen komşu teyzelerimin eve girdiğini duymaz, onlar mutfağa ya da odaya adım attıklarında geldiklerini <laughs> anlardık. Meryem teyzeyi unutmam mümkün değil mesela. Bize geldiğinde bazen uyuyakalırdı. Hiç ses etmezdik ona ama çok gülerdik <laughs> annemle birlikte. Şimdi buradan baktığımda eğer babamla büyümüş olsaydım muhtemelen bunların hiçbiri olmayacaktı. Hem kendi kültürümüz, hem mahalle kültürü, hem de erkek kültürü diye tanımlayacağım o enteresan durum bunların hiçbirine izin vermeyecekti. Kitapta ele alınan ailede de bir benzerini gördüm esasen. Annenin ölümüyle birlikte ailenin de dağılma süreci başlıyor. İkinci bölümde ise babanın ölümü ele alınıyor. Onun ölümüyle birlikte kardeşler hepten birbirinden kopuyor. Varoluş sancıları yaşayan ve ailesiyle yakın bir ilişki kurmakta zorlanan Anton, kendi hayatını çizmeye karar veriyor. Ortanca kardeş Astrid ise ondan beklenecek şekilde hemen bir evlilik yapıyor ve çocuklarına bakan bir anne olarak varlığını sürdürüyor.
Emor ise aile evinden hiçbir şey talep etmeden farklı bir şehirde kendine bir yaşam kurmaya çalışıyor. Kardeşler arasında beni en çok Emor etkiledi. Anne ve babasının ölümünden sonra aileden hiçbir şey talep etmemesi, kardeşlerinden ve yaşadığı şehirden uzaklaşarak adeta görünmez olması ve kitap boyunca sürdürdüğü sakin tavır beni çokça etkiledi. Üstelik annesinin ölümünden beri yıllarca sözü edilmeyen bu vaadin ısrarla yerine getirilmesini talep etmesi de beni bu karaktere yakın hissettirdi sanırım. Aile bireyleri bir ev vermek zorunda olmadıkları hizmetkarlarına dair son derece keskin bir tavır sergilerken Emor verilen vaadi yetişkin bir kadın olduğunda dahi aklından çıkaramıyor. Üçüncü bölümde ise Astrid trajik bir şekilde hayatını kaybediyor. Her aile bireyinin yitiminde aile yeniden bir cenaze nedeniyle bir araya gelmek zorunda kalıyor. Romanda gündelik hayatın ve sıradan hırsların bir tezahürü olarak karşımıza çıkan Astrid karakteri aslında biraz da kendi sonunu kendi getiriyor. Derken dördüncü bölümde de Anton'ın hayatını kaybettiğini görüyoruz. Aile üyelerinden tek hayatta kalan Emor ise yıllar yıllar sonra orta yaşlarını süren bir kadın olarak aile evine, çiftliğe geri dönüyor ve kardeşinin cenazesine katılıyor. Olaylar da tam olarak bu noktada çözülüyor efendim. Olayların nasıl çözüldüğünden bahsetmeyeceğim. Bu kısım okurun merakına kalsın isterim. Benim romanla ilgili şahsi düşüncelerime gelecek olursak, öncelikle romanın başarılı bir kurguya sahip olduğunu söyleyebilirim. Zihnime bir roman konusu olarak bir vaat düşmüş olsaydı, bunu nasıl şekillendirmem gerektiği konusunda muhakkak zorlanırdım. Fakat yazarımız bana kalırsa bunu başarılı bir şekilde yapmış. Fakat bu vaatte Emor'un neden bu kadar ısrarcı olduğuna dair daha detaylı mesajlar vermeyi tercih etmemiş biz okuruna. Bir yerde okurken şunu düşündüm. Emor bu vaadin yerine getirilmesi konusunda neden bu kadar ısrarcı? Sonra fark ettim ki aslında vaat vaattir, söz sözdür ve ağızdan bir kere çıkar. Bunun sadece sözde olması bir şeyi değiştirmez. Verilen söz yerine muhakkak getirilmelidir. Metinde abisiyle konuşan Emor, abisi de buna benzer bir sorgulama yapınca aynen böyle söylüyor. Verilen vaadin yerine getirilmesi gerekir.
Metinde eksik bulduğum demeyeceğim ama olmasını isteyeceğim şeylerden biri de Güney Afrika siyasetine dair detaylar. Özellikle apartheid dönemine ve politikasına dair detayları kurgunun arka planında görmek isterdim ben bir okur olarak. Apartheid aslında bin dokuz yüz elli sekiz bin dokuz yüz doksan dört yılları arasında ırksal ayrımcılığı savunan bir dizi uygulamalar bütünü, bir tür sistem anlamında kullanılıyor. Bir tür rejim de diyebiliriz. Güney Afrika'nın dönüşümünde büyük bir etkiye sahip olan apartheid hakkında romanda yer yer göndermeler yapılsa da ben bunun daha derin işlenmesini isterdim. Elbette ki bu da bir tercih. Yazarımız romanı bu şekilde kale-, kaleme almaya tercih etmiş ki bu haliyle de güzel bir metin çıkmış ortaya. Bölümü kapatmadan önce şöyle romandan sevdiğim bir alıntı da yapmak isterim. Yatağı çevreleyen perdeleri çekti ama bütün koğuşu gizleyecek kadar da değil. Anton bitişik yatakta bir mumya gibi sargılar içinde siyah bir adamın yattığını görebiliyordu. Verwoerd mezarında ters dönmüş olmalıydı. Aslında bu hastanenin adını hala değiştirmemiş olmaları inanılır gibi değildi. Adam kendisini saran bezlerin altından yüksek sesle inliyor, ağzından çıkanlar sözcüğe benzemiyordu. Tabii yabancı bir dil değilse. Belki de yalnızca acının dilindeydi. Apartheid rejimi resmen bitmişti işte. Artık hepimiz birbirimizin yanı başında bir arada ölüyorduk. Yalnızca henüz birlikte yaşama kısmını çözememiştik. Evet efendim, umarım sizler için keyifli, beğenerek dinlediğiniz bir bölüm olmuştur. Okumak isterseniz tavsiye edebileceğim romanlardan bir tanesi. Galgut'un diğer romanlarımı da, romanlarını da önümüzdeki süreçte muhakkak okumaya devam edeceğim. Eğer planlarımın dışına çıkmazsam bir sonraki bölümde Osmanlı tarihinden bir kitabı ele alalım istiyorum. Osmanlı tarihinin meşhur karakterlerinden bir tanesini. O halde benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki bölümde yeniden görüşmek üzere, yeni bir kitapla görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız, hoşça kalınız.